Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Trabzon ilimizin iki bin yirmi iki Ramazan imsakiyesine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Miladi tarihe göre tüm Ramazan programı ekranda gözükmekte. İmsak, güneş, öğle, ikindi, akşam ve yatsı tam altı tane vaktimiz var. Siz de istediğiniz gün ve istediğiniz vakti öğrenmek için videomuzu durdurabilir. Tüm detaylara Ramazan ayı ile ilgili Trabzon için tüm detayları erişim sağlayabilirsiniz. on bir ayın sultanı Ramazan ayımız başladı ve iki Mayıs iki bin yirmi iki Pazartesi günde sona ermiş olacak. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.